Olun.
Ya bu akşam çok ilginç bir son dakika gelişmesi yaşandı. Çekya'nın başkenti Prag'da üniversitede bugün, yani gündüz, onu söyleyeyim, akşam saatlerinde Charles Üniversitesi'nde Felsefe Fakültesi'nde silahlı saldırı düzenlendi. Olayda ilk belirlemelere göre 15 kişi hayatını kaybetti, 30 kişi yaralandı. Bir Çekya vatandaşı saldırgan ama ilginç, elinde yani ne diyorlar ona, yüksek teknolojik bir silahla giriyor, dürbünlü bir silahla giriyor ve can pazarı yaşanıyor.
Tabii olayın neden olduğu henüz açıklığa kavuşmadı, bildiğim kadarıyla.
Evet.
Öyle mi? Yani ne maksatla yapıldı ki Çekya çok sakin bir ülke.
Evet.
Yani böyle şeyler olmaz orada normalde. Ancak bu şaşkınlık verici. Acaba bu İsrail ve Orta Doğu dediğimiz Yakın Şark'taki durumla ilgili bir hadise mi bilmiyoruz şu an için. Ama hiç orada beklenecek bir durum yok. Bir psikolojik vaka da olabilir. Yani bir psikopat bunu da yapmış olabilir veya başka saiklerle de yapılmış olabilir. Şu an bilmiyoruz yalnız.
Tabii burada bu çok üniversitenin özellikle felsefe bölümünü tercih etmesi de ilginç. Yine aynı benzer bir saldırı Aralık 2019'da Ostrava kentinde düzenlenmişti. Bir restoranda düzenlenmişti yine Çekya'da. Aradan 4 yıl sonra hem de Aralık tarihinde aynı benzeri bir olay gerçekleşti.
Hı hı.
Hem 2019 hem 2015'te ilginç. 2015'tekinde 8 kişi, 2019'dakinde de 6 kişi öldürülmüştü. Bunu da anımsatmak istedim. İnsanlar can pazarı.
Şimdi o tür ülkelerde Ali Bey şöyle söyleyeyim. Yani özellikle komünizmden çıkmış ülkelerde şöyle bir gelenek vardır. Genellikle siyasetçiler felsefe okullarından çıkar. Milletvekilleri de felsefe okullarından çıkar. Bizdeki gibi böyle müteahhitler falan filan olmaz. Genel itibariyle budur. O yüzden belki orası hedef alınmış olabilir. Yani bir siyasetçi yetiştiren bir kurum olarak belki de özellikle işte dünya düzeniyle ilgili sıkıntılar da olabilir veya Çekya'nın yönetimiyle ilgili sıkıntılar da olabilir. Bu yüzden burası hedef alınmış gibi gözüküyor. Çünkü siz gerek İsveç, Norveç, gerek keza İsveç, Norveç komünist olmamasına rağmen gerekse bu tür ülkelere gittiğinizde göreceksinizdir. Genel itibariyle sosyologlar, filozoflar milletvekili olur, yönetime talip olur. Buralarda böyledir. Belki de böyle bir mesaj verilmiştir ama şu an içeriğini bilmiyoruz.
Benim bildiğim tek bir şey Erkan, bu tür olaylar olduğunda bazen bir deliye bağlanıyor, psikolojiye bağlanıyor, bir manyağa bağlanıyor. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Ne anaokuluna, okullara, yani bu tür yerlere silahlı saldırılar yapıldığında faili belli değil. Arkadaki herhangi bir şey, tek işte yalnız kurt gibi, tek başına biri gibi. Ben bunun böyle olduğunu düşünenlerden değilim. Önce onu söyleyeyim. Öyle rastlantısal, dur lan ben manyaklaştım, alayım elimi gideyim buraya basayım, 20 kişiyi de öldüreyim, katliam yapayım olayının biraz çok şey düşünüyorum. Çok basit okumalar diye bakıyorum. Bunun arkasında o ülkenin istihbarat örgütleri ya da uluslararası kimi istihbarat örgütleri yoksa hiçbir şey bilmiyorum. Onu söyleyeyim kendi adıma.
Mutlaka var çünkü Mançurya kobayı dediğimiz biliyorsunuz özel psikolojik tekniklerle beyni yıkanan kişiler var. Bunlar intihar bombacısı ve saldırıcısı olarak dizayn ediliyor ve kapalı, yani daha doğrusu hücre tipi yapılanmalarla birlikte yetiştiriliyorlar ve özellikle gündeme dair önemli bir hadise olduğunda, bir devleti rahatsız edici karar alındığında düğmeye basılıyor, ortaya çıkıyorlar. Ya kendilerini patlatıyor ya da birilerini öldürüyorlar. Bu gerek yani mesela hani İslami cihat denir. Yani uzun zamandır bu tür terimler kullanılıyor maalesef yani. Veya Hristiyan, aşırı Hristiyan örgüt denir veya başka bir şey. Bu tür isimler takılır. Yani bunlar yaptı diye failler aslında bu örgütlere bağlı mensuplardır diye. Ancak ben de sizin görüşünüzdeyim. Adı ne olursa olsun mutlaka derin devlet yapılanmalarıyla ilintili hadiselerdir. Hiçbirisi boş değildir. Hatta yani bu devletin ne olduğunu, kim olduğunu bilmiyoruz ama mesela İstanbul'daki saldırılar, intihar bombaları, en son meydana gelen saldırı dahi şüpheli bir saldırı. Yani bunların tek başına karar alıp bir şey yapması bana da mümkün gözükmüyor. Mutlaka ilaçlarla veya başka tür tekniklerle bir beyin yıkama projesi çerçevesinde dönüştürülüyor bu insanlar ve en sonunda pimi çekilmiş bomba gibi yeri geldiğinde imha ediliyorlar, kullanılıyorlar, kendilerini de başkalarını da katletmeye meyilli oluyorlar. Dediğiniz doğru.
Erkan, ben bir mesela diyelim ki Beyoğlu bombalı olayı gerçekleşti biliyorsun. Mesela en son İstanbul'da. Başka olaylar olduğu zaman işte Mersin'de PKK paramotor otelle gelip paramotor bir şeyle uçak, ne diyorlar ona?
Evet.
Gelip
Paratonerle.
paratoner uçakla gelip silahlı saldırıda bulundu. Onlar da birer intihar saldırısı. Dünyada da olduğunda bir içeride hangi gelişmeler oldu, hangi siyasi çekişmeler oldu diye bakıyorum. Yani hangi hesaplaşmalar yaşanıyor içeride. Hem iktidar açısından söylüyorum. Yine o anda mesela Türkiye'de Beyoğlu saldırısı yapıldığında Türkiye coğrafyada nasıl bir tavır aldı ve hangi istihbarat örgütleri Türkiye'ye yönelik nasıl bir mesaj vermek istedi diye bakıyorum.
Hı hı.
Mesela Çekya'daki olaya da Çekya'nın kendi iç siyasetindeki gelişmelere bakmak gerekiyor ve Çekya'nın uluslararası platformda nasıl bir tavır, nerede nasıl bir tavır koyduğuna bakmak gerekiyor. Bir de kendi içerisindeki
Evet, özellikle Rusya politikası açısından da Çekya'yı değerlendirelim. Yani Rusya politikası çok önemli Çekya açısından.
işte,
Evet, çok doğru.
ya 1968'i herkes anımsar. Çekoslovakya tabii ikiye bölündü Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla beraber.
Prag Baharı. Evet.
O açıdan rastlantı olarak değerlendirilmediğimi bir kez daha söyleyeyim ve Çekya'nın da herhalde bir başka özelliği de var. %70'inin üzerinde ateist.
Evet, dünyada en fazla ateist barındıran bir ya da ikinci ülke. Hani Çin de bu işin içerisine giriyor çünkü. Çekya ateist oranı çok yüksek ama kurallarla iyi yönetilen bir ülkeydi şimdiye kadar ve zengin de bir ülke. Yani kendi klasmanındaki ülkelere göre söylüyorum bunu. Komünizmden çıkan ülkeler arasında parıldayan bir yıldızdı Çekya. Hatta biliyorsunuz Slovakya ile ayrıldıktan sonra da daha da ağırlığını koydu. Ve Slovakya bir o kadar fakir kaldı. Uzun yıllarda enflasyonla mücadele etti. Fakirliğin merkezi, yani Avrupa'da fakirliğin ana merkezi olarak bilindi. Hatta Slovakya ile ilgili böyle filmler, komedi filmleri çekildi. Yani o kadar ucuz bir ülke ki 1 dolara sanki yani bütün dükkanı satın alabiliyormuşsunuz gibi bir izlenim de verildi. Ama Çekya hiçbir zaman böyle olmadı. Ekonomisini kısa zamanda düzeltti ve Rusya ile ilişkileri bakımından da şu anda tabii ki Avrupa Birliği ekseninde hareket ediyor ama yine de Rusya ile tam anlamıyla ipleri, bağları atmak istemiyor gibi gözüküyor. Şöyle de söyleyelim, atmak istese bile içeride bir muhalefet var. Bu tür ülkelerde Ali Bey, özellikle komünizmden çıkmış ülkelerde mutlaka Rusya'nın bir kliği olur. Bugün Bulgaristan'da, Romanya'da, Çekya'da, Slovakya'da, Sırbistan'da, hatta Bosna Hersek'te mutlaka Rusya'nın etki ajanları vardır. Bu yadsınamaz bir gerçektir.
Olmama şansı yok.
Mümkün değil. Zaten Rusya oralardan da çekilirken, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yıkıldıktan sonra, etki alanı orada azaldıktan sonra bıraktığı partilerden Rusya'nın izini anlayabiliriz. Oradaki bütün sosyalist partiler, komünizmle ilintili partiler mutlaka Rus desteğiyle ayakta duruyordur. Yani bunu çok iyi anlaması, idrak etmesi lazım izleyenlerin. O yüzden bu tür ülkelerin ne minvalde yörünge değiştireceği Rusya'yı çok alakadar ediyor. Şimdi şunu da unutmayalım. İsveç'in NATO'ya üyeliği mevzusu Rusya'yı son derece rahatsız eden bir mevzu. İşte Finlandiya, İsveç, bu ülkelerin NATO'ya göz kırpmış olması ve içerisine dahil olması.
Bu bakımdan Rusya biraz daha kendisine tehdit görürse bu bölgede daha büyük faaliyetlere girişebilir. Buna artık terör saldırısı mı dersiniz, başka bir şey mi dersiniz? Ha bunu şu anlamda söylemiyorum. İlla Rusya yapmıştır anlamında söylemiyorum. Rusya'nın gücünü kesmek için de yapılabilir. Rusya'nın gücünü arttırmak için de yapılabilir. Ama bugün dünyada şu anda iki önemli kutup olduğunu biliyoruz. Tabii Çin'le birlikte üç önemli kutup var. Bu iki önemli kutup Amerika Birleşik Devletleri, Rusya birbiriyle belli bir konuda çatışıyor. Çünkü yeni dünya düzeninde Rusya'nın maalesef yeri ancak parçalanmış olarak var. Ona bu rol verilmiş. O da yeni dünya düzeninde parçalı bir halde var olmak istemiyor. Onu bir ölüm fermanı olarak kabul ettiği için mutlaka ona göre satranç tahtasını oynayacaktır. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Çekya'dan sonra sırada Polonya'nın olduğunu düşünüyorum. Polonya'da da bu tür saldırılar olabilir. Çünkü Polonya'da Rusya'nın gözdağıyla karşımıza çıkan bir ülke. Yani Rusya'nın çok gözdağı verdiği bir ülke. Bakın mesela Macaristan. Macaristan ise Rusya'yla partner olmak istediğini beyan eden, Avrupa Birliği'ne bunu söyleyen bir ülke. Orban iktidarı. Bu bakımdan bu sefer Macaristan'da gerçekleştirilecek bir terör saldırısı ise tam aksi istikamette olma ihtimali yüksek bir saldırı olabilir. Tabii şu anda biz bu saldırının içeriğini bilmiyoruz Çekya'daki. Biz sadece teorik olarak konuşuyoruz bunları. İhtimaller üzerinden ve strateji üzerinden konuşuyoruz ama mutlaka ileride Macaristan, Polonya bu olaylardan çok etkilenen ülkeler olacaktır.
Kesinlikle.
Türkiye'yi hiç hesaba katmıyorum. Türkiye zaten her halükarda etkilenen bir ülke konumu itibariyle. Şimdi coğrafya kaderdir demeyeceğim ama çok etki alanı içerisinde olan bir ülke olacak ve seçimleri, Türkiye'nin seçimleri her şeyi, seçimleri derken yani genel seçimlerden bahsetmiyorum. Her şeyi belirleyecek. Strateji eksenindeki seçimlerinden bahsediyorum.
Yani nereye doğru istikamet, nereye yürümek istediğiyle alakalı olarak.
Tabii, aynen öyle.
Şimdi bir izleyicimiz diyor ki ya cinnet geçirmiş adam işte. Kayahan sürekli izleyicimiz de. Arkadaşlar bir ailenin içerisinde bile işte bir baba cinnet geçirdi, çocuklarını öldürdü, karısını öldürdü, sonra da silah aldı, çenesine sıktı, kafasına sıktı diyoruz mesela. O cinnete bile baktığınızda öncesinde ne olduğuna bakmanız gerekiyor. Ya da son bir yılda nasıl bir o noktaya geldiğini. Bu aile içi bir cinnet değil. Bir adam alıyor, bir üniversiteye saldırıyor. Bu tür cinnet hallerini lütfen şeyden bağımsız okumayın. Öyle durup dururken alayım silahı gideyim, 20 kişiyi öldüreyim, hatta 100 kişiyi vurayım diye ya böyle Bu akılla falan izah edilecek bir olay değil, açık söyleyeyim.
Ya bunlar şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, bireysel olaylar olarak bakılmamalı dediğiniz doğru.
Demin zaten
Şöyle izah edeyim. Mesela başkanlara suikast teşebbüslerini ele alalım. Başkanlara suikast teşebbüsleri ne kadar bireysel? Mesela eğer bir kişi cinnet geçirmiş diye bunu yapıyor ihtimalini değerlendirecek olursak, böyle tasarlayarak cinnet geçirme olmaz. Yani tasarlayarak cinnet geçirme. Ya ben felsefeye fakültesine gideyim, orada bunu yapayım, şu kadar insanı öldüreyim. Mutlaka yönlendirme vardır. Birileri onu yönlendirmiştir. O yüzden bir insanın şahsi olarak bir olaya hiç kimseye haber vermeden kalkıp bunu tasarlayıp gerçekleştirme ihtimali çok az bir ihtimaldir. Neredeyse yoktur. Eğer böyle bir ihtimal olsaydı bugün itibariyle devlet başkanlarına sık sık suikast gerçekleşirdi. Şu anlamda söylüyorum bunu. Adam biliyorsunuz küfrediyorlar devlet başkanlarına, kızıyorlar, enflasyon şöyle oldu. Her ülke için söylüyorum bunu. Ama kaç kişi teşebbüs ediyor? Şimdi diyecekler ki bana ya onlar zaten çok iyi korunuyor, şu oluyor, bu oluyor. Ben sizi temin ederim ki bir insan kendisi bir plan yaptığında ve akıllıca davrandığında bunların yani bireysel olarak da bu suikastleri dahi yapabilecek potansiyele gelebilir. Ama genel itibariyle bunları hiç görmüyoruz. Bu da şu anlama geliyor hiç görmememiz. Ha demek ki insanlar genelde öyle çok düşünerek, tasarlayarak bu tür işleri yapmıyorlar. Cinnet geçirme dediğimiz bu tür hadiselerde ise mesela buradaki saldırı gibi hiç de öyle anlatıldığı gibi bir yol yok. Mutlaka burada bir tasarım var ama adamın kafası buraya sevk edilmiş, buraya yönlendirilmiş gibi duruyor. Başka bir yere değil, özellikle buraya. Normal bir insan cinnet geçirdiğinde de çok güzel söylediniz. Zaten o adamın aklı başından gider. Böyle bir şey tasarlamaz. Önce ailesine saldırır. Cinnet de öyle karısını boğar veya kadınsa bu adamı gider gece uyurken bıçaklar. Bu olur cinnet yani. Onun haricinde tasarlama olur.
şimdi bir de başka bir olay var, hatırlarsın Erkan.
Evet.
İstanbul'un merkezinde izleyicilerimiz anımsayacaklar, hatırlatmak açısından söylüyorum. Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov, hatırlayın lütfen. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi, İstanbul dedim pardon, özür diliyorum. Şeyde biliyorsunuz yaklaşık 7 yıl önce öldürdü.
Resim galerisinde. Evet.
Sonra silahlı çatışmaya girdi. Teslim ol çağrısı yaptılar. Bir polis, eski bir polis öldürüldü silahlı çatışmada. Cinnet mi geçirdi yani? Ya da suikastçı kimdi?
<chuckles>
Niye mesela Rusya'nın büyükelçisine saldırdı? Durup dururken mi saldırdı? İçeriden bir polis niye saldırsın yani? Şimdi bunu işte FETÖ'cü denildi, bilmem ne denildi. Bir yön açısından ben açık net söyleyeyim. O dönemki Rusya ilişkileri üzerinden okuyacaksınız. Türkiye'nin hangi yöne götürülmek istendiği üzerinden okuyacaksınız bunu. Yani yoksa bir tane polis memuru çıktı, şeye de girdi.
Galeriye girdi, büyükelçiyi vurdu. FETÖ dedim, olayı çözdün.
Ali Bey, bir izleyicimiz çok güzel bir bilgi verdi şimdi.
Böyle bu kadar değilim.
Diyor ki Çekya Cumhurbaşkanı adayı NATO eski Genelkurmay Başkanı diyor. Favori adaylarından diyor. Bakın biri diyor saldırının düzenlendiği okul da askeri bir okul diyor.
Bitti işte. Bana anlatsın hadi bakayım. Şimdi kime ne mesaj verildi şimdi?
Evet. Bakın şimdi bilgi geldi. Ben rahatsızdım. Size de söyledim zaten rahatsız olduğumu. Bugün hiç yani şu olayı bile izleyemedim açıkçası. Hiçbir yere habere bakamadım. O yüzden şu bilgi değerli. Mutlaka bunu da biz de araştırırız. Güzel bir bilgiydi bu. Teşekkür ederiz Bertan Gümüşgil'e. Yani öyle cinnet falan filan.
Gördün mü? Hiç rastlantı falan işte hikaye oluyor işte. Yani oranı ben hep onun için söylüyorum. Yani bir yerde özel bir hedef seçilmişse onun arka planında mutlaka ya içeriden ya dışarıdan özel bir operasyon vardır. Yani şimdi Genelkurmay Başkanı, NATO <laughs> yani biliyorsun bu Sovyetler
Ve diyor ki Çekya Cumhurbaşkanı adayı olacak diyor. Bu eski NATO Genelkurmay Başkanı diyor.
Ha işte oraya mesajı kime verdiler şimdi anlatsınlar bana bakalım, hadi bakalım.
Evet. Evet. Evet.
Bir de arka planda bilmiyoruz biz orada birebir hangi kavgalar yaşanıyor.
Tabii. Şahit değiliz. Bilmiyoruz ne döndüğünü. Biz sadece biraz hani ipucu buluyoruz. O ipucu üzerinden el yordamıyla değerlendiriyoruz.
Kayahan diyor ki dünyanın her yerinde böyle olaylar yaşanıyor. Sevgili arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu tür olayları ne olur sıradan olarak okumayın. Sıradan olarak okumaya baktığınız ve yapmaya başladığınız andan itibaren ne yazık ki bulmacayı çözemiyorsunuz, açık söyleyeyim. Çözemiyorsunuz. Puzzle'ı tamamlayamıyorsunuz.
Ali Bey,
Basitleştirerek geçiyorsunuz olayı.
bazen bulmacayı biz çözüyoruz. Siz de mutlaka çözüyorsunuz ama dile getiremiyoruz, yanlış anlaşılırız diye. Yani o kadar çok bulmaca var ki insan aklını kullandığı zaman bazılarını çözüyor ama bunları dile getirmiyor. Benim de çok çözüp dile getirmediğim şey de var. Çünkü bunları söylediğiniz andan itibaren maalesef ahmaklar ve bazı başka tür şeyleri olanlar, görüşleri olanlar size saldıracaklar, bir şeyler söyleyecekler. O yüzden bazen bildiğimizi kendimize saklıyoruz biz de.